Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce Konya'dan İtalya'ya araçla nasıl geldiğimi paylaşmıştım sizlere. Orayı izlemek isteyen, bilgilenmek isteyen lütfen önce orayı izlesin. Şimdi İtalya'dan İsviçre'ye geçiş sürecimizi ve İsviçre'de arabamızla nasıl dolaştığımızı anlatacağım bir video olacak. İsviçre'ye girebilmek için, daha doğrusu İsviçre'nin otoyollarında dolaşabilmek için tek seferlik 40 İsviçre frangı ödeme yapıyorsunuz internet üzerinden. Direkt sistem sizi tanıyor ve İsviçre'nin içerisinde hiçbir şekilde başka otoyollarda gişeyle vesaire başka bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Şimdi İsviçre'de hem Zürih'te hem köylerinde gezmiş olacağız. Hadi bakalım, bismillah.
İsviçre'de bizi hemen yağmur karşıladı. İtalya'da yanmıştık, özellikle Venedik'te. Burası da bu yeşilliği herhalde bu yağmurlardan alıyor zaten. Hayırlısı bakalım. Yola devam ediyoruz. Son 230 kilometre.
İsviçre sanırım tünelleriyle meşhur. Çünkü bayağı bir tünel var. 15-20 kilometre bu tüneli kullandık mesela. İsviçre'nin konaklaması diğer yerlere göre pahalı olduğu için biz Almanya sınırından 3'te 1 fiyatına yer tutmuş olduk. Oradan 1,5 saat gelip buraları gezeceğiz inşallah. Size de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Ekonomik olarak düşünüyorsanız tabii ki.
Arkadaşlar İsviçre'den Almanya sınırına Weil am Rhein köyü mü kasabası mı artık o tarz bir yere geldik. Otelimiz bu. Dıştan yarın gündüz gösteririm. Görüşürüz, bir check-in yapalım. Arabayı da buraya bıraktık. Ücretsiz otopark var yine yani. <laughs> Çok büyük nimet buralarda. Arkadaşlar şöyle ev gibi bir yer. Resepsiyon burası. Buradan check-in yaptık. Odamıza ilk defa giriyoruz şu anda. Öyle şöyle bir oda. Şurada duşumuz ve tuvaletimiz var. Yani fiyat performans. Arkadaşlar fiyat 70 euroymuş. Bir de odada klima yok. <laughs> Böyle bir şey var. Ama tabii burası çok sıcak değil. Gündüz de çok sıcak olmuyor bildiğim kadarıyla. Bu herhalde işimizi görür. Bir de odada dolap yok maalesef. Bu biraz bizim için eksi oldu. Aldığımız meyve suları vesaire soğumamış olacak ama artık 2 gün buradayız.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Otelimiz.
Otel Victoria burası. Gündüz gözüyle de görmüş olalım. Etraf bu şekilde çok sakin. Burada genelde Türkler yaşıyor. Dükkanlar vesaire. İnsanlar genelde Türk.
Narlı Market.
Evet, Narlı Market var. Nurhak Kebap var.
Seyit Market.
Seyit Market var. Bereket Market var. Genelde Türkler var anladığım kadarıyla bu bölgede. Tabii biz yine İsviçre'ye gideceğiz bugün.
Ya böyle gideceksen ben seni de
Evet, şurada bir Alman marketi var. Norma. Ama biz Narlı Market gördük şurada hemen. Oraya gideceğiz. Market. Norma. Evet, çayları görüyorsunuz. Çaykur da var. 5 euro civarındaymış.
Şunları görüyor musun? Bak
Evet, markaların bazıları Türk zaten, direkt Sütçüoğulları yine aynı şekilde. Gazi tulum peyniri, Erzincan peyniri, Yayla, et fiyatları. Arkadaşlar biz yine Alman <laughs> marketine geldik, Norma'ya. Çünkü Türk marketinde böyle atıştırmalık pek yok hazır. Biz de kahvaltı yapacağız. Burada gördüğünüz hepsi 5 euro tuttu. Üzüm 1.89 mu 1.99 mu öyle bir şey. 30-40 sent olması lazım. 60 sent olması lazım tanesi, 20 sent ve 89 sent olarak almış olduk. Toplam 5 euro. Yani Avrupa'da kahvaltı özellikle bu şekilde gayet uygun.
İsviçre'de benzin daha pahalı olduğu için Almanya sınırına geçip oradan dolduruyoruz. İsviçre'de de bir tık ucuza bazı yerlerde bulabiliyorsunuz.
Evet, Zürih'teyiz. Eşim kullanıyor arabayı. Zürih'in trafiği çok sıkışık maalesef. Park yeri için uzun süredir dolaşıyoruz. Daha doğrusu park yerini işaretledik ama çok yavaş ilerliyor trafik. Park yerine arabayı bıraktıktan sonra 7-8 dakika yürüme mesafesinde göreceğimiz yerler var. Bakalım. Yani İsviçre'nin genelinin aksine burası çok kalabalık bir trafikle devam ediyor.
Evet arkadaşlar, Zürih'te yarım saat park yeri aradık. Beyaz çizgi, mavi çizgi, sarı çizgi muhabbeti var. Sarılara biz turistler park edemiyormuş. Mavi ve beyazlara park edebiliyormuş. Biz buraya park ettik. Buradan ödeme yapacağız. Kart geçmiyor.
Coin yok.
Euromuz var ama bozuk para istiyor illaki vesaire. Birisine sorduk, sağ olsun yardımcı oldu. Şuradaki uygulamalardan Easy Park'ı indirdik. Buradaki numarayı hemen buldu konumdan, park numarasını. Kaç dakika kalacağımızı işaretledi. 2 saat kalacağız diye 7 frank ücret kesti. Parkımız başladı. Hadi bakalım. Herhalde burası ortadan ikiye bölündüğü için arkada bir katedral tarzı bir şey var. Bu tarafta da aynı şekilde. Gerçekten çok temiz. Türkiye'den bile bir güzelliği var yani. Buğular yüzüyordu az önce burada ama şurada. Kapalı bir şey.
İsviçre'nin İstanbul'u.
Tren üzerindeki çöpler arabada izmarit var. Evin yeri burada. Vivi Cola İsviçre'nin kendine özgü kolasıymış. Şeker oranı %9. Katkı maddesi çok az içerisinde. Gerçekten yine burada kaliteli içeceklerle karşılaşmış olduk. Her yer bisiklet.
Bisiklet şehri Konya'dan, bisiklet şehri Zürih'e. Ama Konya bunun yanında tam değil yani. Bisikletle gezmekte haklılar ama. Yani 130 <laughs> hızla araba sürmek çok zor.
Evet. Yollarda hep 30'la sürülüyor. Çok yavaş ilerliyor trafik ve iki arabada bir neredeyse kırmızı ışık yanıyor. Dolayısıyla yani arabayla gitmekle bisikletle gitmek arasında fark yok aslında.
Evet.
Gibi yani çoğu yerde.
Yani biz Türkler fevri insanlarız. 30'la gitmek bizim için bence çok zor. Evet, yaya geçidinde olduğumuz için yol verdiler.
Hatta yaya geçidine adım atarken yol veriyorlar da. Arabistan'da da bunu görmüştük aslında.
30'la gittikleri için.
Arabistan'da da özellikle bayanlara yol veriyorlardı.
Evet. 30'la gittikleri için durması zor olmuyor.
Evet. <laughs> Evet, Zürih'ten çıktık. Şimdi Ren Şelalesi'ne gidiyoruz. Avrupa'nın en büyük şelalesi. Bakalım nasıl bir yer, merak ediyorum. Tam İsviçre-Almanya sınırında bir yerlerde herhalde. Yine yakın yani oralara. Hadi bakalım, görüşürüz. Coop Market'e geldik. Şelaleden önce İtalya'da ucuz gelmişti bayağı bize. Bakalım burada nasıl. Bir şeyler atıştırmak için yine burayı kullanacağız. Burada hep görsellik ön planda, ambalajlar vesaire. Yani insanın ambalajı için bile alası geliyor bazı şeyleri. Yani her şey böyle hazır paket. Meyveler dilimle satılıyor. İtalya'da da böyleydi. Fiyatlar bu şekilde. Ekmekler, tostlar bu şekilde. Hep hazır paket. Burası İtalya'daki kadar hesaplı değildi ama fiyatlar fena değil. Avrupa'nın genelinde hiçbir üründe katkı maddesi hemen hemen yok ya da çok az. Mesela yaban mersinli yoğurt. İçinde yaban mersini var, şeker var ve yoğurt var. Başka hiçbir şey yok anlayabildiğim kadarıyla. Şeker oranı düşük. Yani içinde tanecikleri var meyvenin. Gerçekten kaliteli yani bu tarz işleri. Ülkemizde maalesef bu tarz şeyleri pek bulamıyoruz, yiyemiyoruz. Yaygın satılmıyor, satılıyorsa da ve pahalı satılıyor. Darısı başımıza diyelim. Evet, Ren Şelalesi Avrupa'nın en büyük şelalesi. Gerçekten büyük genişlik olarak. Stein am Rhein'dayız. Burası Orta Çağ'dan kalma yapılarıyla ünlü. Aynı zamanda Ren Nehri'ne de içinde barındıran bir kasaba diyelim. Gerçekten güzel bir görüntüsü var. Çok farklı bir ambiyansı var. Biz aracımızı kolay bir şekilde park ettik. Şimdi Geziyoruz. Şimdi Ren Nehri'ne doğru yola çıkacağız. Bunlar renkli yapıları gerçekten çok farklı gözüküyor.
Önümden yemiyorlar mı? Evet.
Öyle mi geçti? İsviçre'de yollarda genelde 80-100 sınırı var. Otoyolda değilseniz. Otoyolda da bazen 120'den 100'e ve 80'e iniyor. Buralarda bu ara yollarda bazen 60'a iniyor. Bazen 50'ye iniyor hız sınırı. Dolayısıyla ilk başta şaşırmıştım. Neden mesela şu anda 37 kilometre 29 dakikada varırsın gösteriyor. Neden bu kadar geç diye. Çünkü bizim Türkiye'de olsa biz bu yolları hep 90 artı 9 99 ile gideriz. Gidişli gelişli yollarda. Ve daha da fazla basanlar oluyor genelde. Fakat burada kurallara son derece uyuluyor. Herkes hem birbirine yol veriyor hem hız sınırlarına çok dikkat ediyorlar. Takip mesafesini koruyorlar. O yönden çok güvenli bir sürüş yapabiliyorsunuz. Birazcık yavaş gidiyor sadece. Selamünaleyküm arkadaşlar. Weil am Rhein'dan hayırlı sabahlar. Şimdi otelimizden çıkış yapıyoruz sabah namazından hemen ardından. Çünkü günümüz dolu dolu geçecek, İsviçre'nin köylerine gideceğiz. Şimdi isimlerini hatırlamıyorum. Akşama kadar onları gezeceğiz. Daha sonra da Fransa tarafındaki Mulhouse tarafındaki otelimize geçeceğiz. Buradaki otelden genel anlamda memnun kaldım. Hadi bakalım yola çıkalım.
Evet, Lungern köyüne gelmek üzereyiz. Yolları son 4-5 kilometrede böyle. Şimdiye kadar bayağı düz geldik yani. Manzaralar çok hoş. Mesela burada burası yani Subaru servisi bile var yani köy mü?
Yaşam ya, köy değil.
Evet.
Bize köy gibi geliyor. Bizim evlerimiz hep yukarı doğru çıktığı için.
Evet. Şu manzaralar muhteşem. Arkadaşlar Lungern'de böyle bir yere koyduk arabayı. Park ücretli mi diye sordum. <laughs> Ücretsizmiş. Alışık olmadığımız bir şey Avrupa'da. Şu görüntülere bakar mısınız? Muhteşem.
Arkadaşlar Lungern harika bir köy. Burada bütün evler, düzenleme, peyzaj muhteşem. Ve sabah geldik, yani şu an hemen hemen kimse yok gibi. Turist olarak kimse yok gibi. Buralarda herkes zaten işinde gücünde evinde herhalde. Normal vatandaşlar. Çok harika ya. Şurada bir göl var, ona bakacağız. Şu düzenlemelere bakar mısınız? Muhteşem. Allah Allah. Harika. Evler harika yani. Evlerin dış yüzeyleri, bahçeleri. Aha bir oğlak sesi geldi. <laughs> Oh, gel şurada işte. Evet, göle bir bakalım. Harika bir göl. Muhteşem manzaralar. Şurada oturacaksın şöyle. Manzarayı izleyeceksin. İşte bu kadar. Arkadaşlar robot çim biçme makinesi. Yakında Türkiye'de gelir. Muhtemelen belki de vardır, bilmiyorum. Geliyor bu tarafa. Şurası Windows masaüstü gibi. Evet, Iseltwald köyüne geldik şimdi de. Bir de buraya gezelim. Iseltwald. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ama.
Evet, burası da muhteşem. Çok daha büyük bir gölü var. Yine Lungern köyüne benzer tarzda evler. Harika bir doğası var. Güzel bir oturma yeri bulduk. Orada kendi kahvaltımızı yapacağız inşallah. Arabamızı şöyle bırakalım. Burada oturacağız. Güzel bir ahşap masa bulduk. Tam manzaralı. Harika bir manzara var gerçekten. Kahvaltı da bitirmiş olduk, gezmiş olduk. Şimdi Lauterbrunnen'e doğru yola çıkıyoruz. Haydi bakalım.
Öyle okunduğuna emin misin?
Bilmiyorum, Iseltwald diye düşünüyorum ama Almancam olmadığı için sallıyorum yani.
Öyle de bari.
<laughs> Lauterbrunnen'da park yeri bulamadık maalesef. Yarım saat dolaştık. Sadece teleferik istasyonunun park istasyonunda yer bulduk ve buradan Mürren köyüne gittik. Burada görüntülerde görüyorsunuz. Buraya da kişi başı gidiş dönüş 24 frank civarı verdik. Teleferik ve trene binerek buraya gelebiliyorsunuz. Evet, İsviçre'de şu anda bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor. Yolun cilveleri. Yaklaşık yarım saattir bu yağmur yağıyor. Zaman zaman hafifliyor, zaman zaman artırıyor şiddetini. Ama herhalde İsviçre'de olağan bir durum sürekli yağmur yağması. Zaten bu yeşilliği buna borçlu. Şimdi Mühlhaus'taki otelimize gideceğiz. Yaklaşık 1,5 saatimiz var. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, Fransa'daki otelimize geldik. Biraz geç geldiğimiz için online sistemden check-in yapıyoruz. Devam edelim. Adult 1. Tamam, onu sormuyor zaten. Devam et.
Breakfast yok. Pet de yok. Ha şey. City tax. Şehir vergisini ödeyeceğiz, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar odamız burası. Bize bir kod verdiler. Bunu kapıya gireceğiz. Açılacak. Açıldı. Bir bakalım. Oo, bayağı güzel görünüyor. Odamız 750 euroya ödemiştik burayı. Karnımızın da buzdolabı. Evet. Mulhouse'da B&B oteldeyiz. Dün gece gelmiştik. Aracımızı buraya park ettik. Ücretsiz otoparkı var. Çok kıymetli. Buradan Colmar tarafına geçeceğiz Fransa'nın inşallah. 1,5 saatlik mesafede. Görüşürüz. Şimdi Lidl Market'e geldik. Nasıl okunuyor bilmiyorum da. İsviçre'de de görmüştük. Meşhur bir market herhalde. Bir bakalım neler var. Evet, kruvasanın diyarı Fransa. Kruvasan burada bayağı bir ucuz. 45 cent. 59 cent. 49 cent. Bu da 69 cent. Arkadaşlar Avrupa'da gördüğüm şu ana kadar en ucuz su. Fransa'da Lidl Market'te.
Bak gelemeyeceğiz.
1,5 litresi 19 cent diyor. Ama soğuk değil maalesef. Soğuk bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar Lidl'dan şu soldaki sandviçi 1.10 euroya, sağdaki portakal suyunu da 1.79'a aldık. Tabi birkaç tane aldık sandviçten. Yani iki kişi 5 euroya kahvaltı yapabiliyorsunuz. Dışarıda otellerde ve restoranlarda daha fazla para vermeye gerek yok. Portakal suyun içeriği de gördüğünüz gibi hemen hemen hiçbir katkı maddesi yok. İçindekiler direkt orange juice olarak, yani portakal suyu. Arkadaşlar Fransa'da otoyollar İtalya'daki gibi gişe sistemiyle ücretliymiş. Fakat bazı otoyollar ücretsizmiş. Biz Fransa sınırına girip Mulhouse tarafından otelimize gelene kadar bir otoyol kullandık. Ücretsizdi. Şimdi Colmar'a doğru gidiyoruz. Yine bir gişe görmedik. Ama bazı otobanlarda İtalya'da ücretsiz.
Evet arkadaşlar, İsviçre videomuzun sonunda bir günlük Fransa yani Colmar şehri gezisini de eklemiş oldum. Burayı da görebilirsiniz. İsviçre sınırının hemen ilerisinde yaklaşık yarım saat, bir saat mesafede ulaşabiliyorsunuz. Video ile alakalı sorularınız, görüşleriniz varsa lütfen yorumda bildirin. Abone olmak isteyenler abone olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.